Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle soru sormak isteyen var mı? Önce onu sorayım. Gene bir iki dakika bekleyeceğiz çünkü herkes gelsin diye. Soru yok zannediyorum. Tamam. İsterseniz sorabilirsiniz, isterseniz yazabilirsiniz. O zaman ben size birkaç bir şey anlatayım. Hem bugünle ilgili anlatayım hem de aslında size nefesle ilgili farklı bir şey anlatmak istiyorum. Şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi birincisi bugün Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Ve Aslan Burcu astrolojide güneşi temsil ediyor, egomuzu temsil ediyor. Aslında ben dediğimiz her yeri temsil ediyor. Bunun tabii ki iyi yanları da var, gölge yanları var. Bizim buradaki yaptığımız zaten nefes çalışmaları kendi gölgelerimizden kurtularak daha sağlıklı bir şekilde kendimizi ifade edebilmek ve aslında işte bu gelen enerjiyi bedenimizdeki negatif olan gölge yanlarımızda detoks etkisi yaparak rahatlamak, hafiflemek, özgürleşmek aslında bize katkı olmayan her şeyden. Şimdi burada nefes çalışması yapacağız. Nefes çalışmasında ne diyoruz? İnsanoğlunun sahip olduğu birinci detoks sistemi, yani %75 bizim toksinlerimiz nefesle atılıyor. Şimdi toksin deyince ilk aklımıza gelen bizim hemen yediğimiz içtiğimiz oluyor. Evet tabii ki. Şimdi nefes çalışması yaparken örnek veriyorum terleyeceksiniz. Bu da bir toksin atma yöntemi. Belki nefes çalışmasını yaparken bağırsaklarınız hareketlenecek. İşte tuvaletinizi yapacaksınız. Bu da bir toksin. Bedeninizde olan şeylerin çıkması, dönüşümü. Bunların haricinde bir de aslında arkadaşlar duygusal toksinleriniz çıkacak bedenden. Şimdi nefes ne yapıyor? Bizim içimizde olanı aslında dışarıya çıkarmamızı sağlıyor. Nasıl yani? Şimdi örnek veriyorum ki çok öfkeli olduğunuzu farz edin. Ya da çok korkularınız var. Ya da tam tersi çok duygusalsınız, ağlamak istiyorsunuz ama ağlamıyorsunuz. Kendinizi tutuyorsunuz falan filan. Bunları yani bastırıyorsunuz. Şimdi bizim yapacağımız bu çalışmada bu duygular da açığa çıkacak. Ne olacak? Örnek veriyorum. Nefes çalışması yaparken belki bir korku gelecek. O korkunun içinden geçeceksiniz nefese devam ederek. Veya bir öfke duygusu çıkacak. Öfke duygusu çıkarsa şöyle yapabilirsiniz. Eğer şu anda tabii ki durumunuz uygunsa, yeriniz müsaitse şimdi yapın. Değilse zaten bunu kaydını alacağım. Müsait olduğunuz bir zamanda yapabilirsiniz. YouTube'a koyacağım bu videoyu. Derin bir nefes alıp ellerinizi, ayaklarınızı ister bu şekilde, isterse yumruk yaparak böyle A sesiyle, biz buna tonlama diyoruz zaten, kampa gelen arkadaşlar biliyor. A diye ellerinizi ayaklarınızı yere vurarak, yumruklayarak, bu bir yastık da olabilir. Öfkenizin çıkmasına izin verin. Yani onu çıkartın, olur mu?
Veya diyelim ki bir ağlama duygusu geldi. Birden hiç unuttuğunuz, aklınızda bile olmayan 20-30 sene önce yaşadığınız veya bir hafta önce yaşadığınız neyse bir duygu durumundan dolayı bir ağlama hissi geldi. Şimdi buna da izin verin, olur mu? O arada çıksın. Çünkü buradaki amacımız bu detoksu işte, yani nedir detoks? O toksinlerden arınmak. İçimizdeki olan işte duygusal toksinleri de atalım ki rahatlayalım, özgürleşelim. Dediğim gibi eğer şimdi yapabilirseniz rahat rahat şimdi yapın, yapamazsanız şimdi normal yapıyorsanız yapın. Zaten videoyu kaydedeceğim. Daha sonra YouTube'dan da müsait olduğunuz, yalnız olduğunuz bir zaman yapın ve tüm bu negatif duygulardan da özgürleşin. Çünkü bizim nefesimiz efendim iPhone'la galiba birinin sesi açıldı. Okey. Tamam. Soru sormak isterseniz sesinizi açabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Öncelikle fiziksel detoks yapıyor nefes. Fiziksel ne dedik işte? Bedenimizdeki o ağır metaller, toksinler gidiyor. İkincisi ne yapıyor? Zihinsel yapıyor. Yani zihinsel olarak negatif düşüncelerim varsa, kurban bilincindeysem, öfkedeysem zihnimi aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Resetliyor gibi düşünün. O düşünceleri üzerine çıkmamı sağlıyor. Çünkü beynim oksijen gidiyor. Mutluluk hormonları salgılıyorum. Bu da benim serotonin üretmemden dolayı zihnimi daha pozitif hale getiriyor. Üçüncüsü de işte duygusal olarak içimde bastırdığım her ne duygum varsa onları boşaltıyorum, sağaltıyorum. Böylelikle ne oluyor? İşte detoksumu gerçekleştirmiş oluyorum. Daha hafif oluyorum. Ve hafif olduğumda da aslında ne oluyor? Enerjim yükseliyor. Hani hep diyorlar ya işte frekansınızı yükseltin, enerjinizi yükseltin. Zaten işte nefesle bunu yapmanın en kolay yolu bu arkadaşlar. Şimdi tabii bunu yaparken de şimdi biz normalde beta seviyesindeyiz beynimiz dalga olarak. Şimdi birazdan nefese başlayınca yatarak yapacağız bu arada. Uzanarak yapacağız. Yeriniz hazır değilse yerinizi de hazırlayın. Önce alfaya ineceğiz. Oradan da teta'ya ineceğiz. Ne demek teta beyin dalgası? Aslında bizim bilinçaltımızın kapısının açıldığı yer demek. O anda bilinçaltımıza biz, yani benim burada söylediğim olumlamaların hepsi siz nefes almaya devam ettiğiniz sürece aslında bilinçaltınıza otomatik olarak giriyor ve orada dönüşüm sağlıyor. Eğer böyle bir hiç inancınız, olumlamanız yoksa da aslında orada bir nöron ağı oluşturmaya başlıyor. Bir tohum atıyoruz aslında bilinçaltına. Ne yapabilirsiniz? Şimdi burada zaten ben enerjiyi aktif ediyorum. Bu videoyu da daha sonra izleyecek bütün herkes için, hani illa sadece bugün için değil. Bunu her zaman isterseniz 21 gün süreyle üst üste yapabilirsiniz. Bu yeni güzel olumlamalar, gevşemiş bir bedenle niyetlerinizle beraber de tekrar edebilirsiniz.
Şimdi nefes seansını yapmadan önce yine şunları da hatırlatayım. Yeni yapacaklar için tabii söylüyorum. Ne yapıyoruz? Oksijeni aldığımız için, bağlantılı bir şekilde aldığımız için ellerimiz, ayaklarımız uyuşabilir, yüzümüz uyuşabilir. Bunların hepsi normaldir. Nefesten sonra hepsi geçecek. Bedenime ne oluyor? İşte kramp mı giriyor? Yanlış bir şey mi yaptım diye düşünmeyin. Bu hemen hemen %90 herkeste olan şeyler. Bunların hepsi de normal. Siz buna rağmen sizden ricam nefes almaya devam edin. Merak etmeyin, nefes alıp vererek kesinlikle bedeninize kötü bir şey yapmazsınız. Şu an çünkü zaten bilinçli bir şekilde bu arada yapıyoruz ve bağlantılı yapıyoruz. Bağlantılı nefesin en önemli özelliği almadan ve vermeden önce beklemeyeceğiz. Nefesi alacağız, vereceğiz ve burundan alıp vereceğiz nefesimizi. Bu zaten otomatik olarak nefesinizi ister istemez çok hızlı almamanızı sağlayacak. Çünkü burun nefes aldığı biraz daha yavaşlatıyor. Burundan nefes alıp vereceksiniz. Bunu yaparken de bağlantılı olmasına dikkat edin. Mümkünse çabalamayın, kendinizi zorlamayın. Dediğim gibi yapabildiğiniz kadar yapın. Yapamazsanız da kendinizi hiç yargılamayın. Burada zaten amacımız kendimizi kabul etmek. Zaten kendimizi kabul edersek, kendimizi olduğumuz gibi seversek, kendimize öz şefkat gösterirsek zaten daha sağlıklı ve mutlu olabiliriz. Soru sormak isteyen var mı? O zaman arkadaşlar soru yok zannediyorum. Başlayalım. Şimdi uzanarak yapın. Başınızın altına bir yastık alın. Gözlerinizi nazikçe kapatacağız. Dediğim gibi burundan alıp burundan vereceğiz. Bedeniniz düz olsun, çapraz olmasın elleriniz ayaklarınız ki enerjiniz rahat olarak aksın. Ve bugün dolunay. Şimdi dolunayda da güzel bir enerji var. Biz burada bu enerjiyi nereye yönlendirirsek ve bu seansta ona göre kendimize katkı alacağız. Bu seans sonrasında gerçekten hayatınızda neyin olmasını istersiniz? Güzel bir niyetle başlayalım. Neye niyet etmek istiyorsanız. Şimdi gözlerinizi nazikçe kapatın. Sağ elinizi kalbinizin üzerine koyun. Ve niyetinizi içinizden 3 kere tekrar edin.
Evet, niyetinizi tekrar ettiyseniz şimdi ellerinizi, ayaklarınızı normal yanlara koyun ve burnunuzdan karnınıza doğru nefes alın ve verin. Nefes alırken karnınızın şiştiğini hissedin. Kendiniz de biraz şişirebilirsiniz. Yönlendirin nefesinizi karnınıza doğru. Nefesi verirken karnınızı hafif içeriye doğru çekebilirsiniz. Nefes alırken karın alt karnınıza doğru özellikle kök çakraya doğru nefesi yönlendirerek bağlantılı bir şekilde burundan nefes al ver. Alt karnına doğru, kök çakraya doğru nefes al ver. Nefes al ver. Nefes almadan ve vermeden önce hiç bekleme. Burnundan nefes al karnına doğru ve nefesini ver. Sakin bir şekilde yapabilirsin. Kendi evindesin, güvendesin. Nefes alıp vermeye karnına doğru, iyice alt karnına doğru devam et. Nefes alırken burnundan giren havayı hisset. Sıcak mı, soğuk mu? Nereye kadar gidiyor? Karnının neresine kadar gidiyor? O nefes borusundan aşağı diyaframa kadar inen nefesini izle. Nefesini verirken şimdi burnundan çıkan havayı hisset. O nasıl, sıcak mı? Hissediyor musun sıcaklığını? Şu an sadece nefesini izleyerek karın bölgene doğru nefesini yönlendirerek bağlantılı bir şekilde nefes al ve ver. Nefes al, ver. Bağlantılı bir şekilde nefes al ve ver. Nefes almak kolay ve güvenli. Nefes al, ver. Nefesin iyicene bağlantıya geçtiğini hisset. Şu an sadece nefesindesin. Nefesini izliyorsun. Nefes alıp vermek kolay ve güvenli. Her nefeste şimdi niyetini içine çek. İçinden, kalbinden tekrar geçir niyetini. Nefesini verirken şimdi tüm bedenini gevşet. Nefes al ve verirken tamamen gevşet. Nefes al ve ver. Evet, şimdi nefesimizi, bedenimizi gevşetmek için yönlendirerek alacağız. Şimdi nefes alırken sağ ayak parmaklarına doğru nefes al. Ayak parmaklarını hafif sık. Nefesini verirken ayak parmaklarını gevşeterek nefesini ver.
Tekrar nefes alırken sağ ayak parmaklarını sıkıyorsun. Nefesi verirken sağ ayak parmaklarını gevşeterek nefesi ver. Tüm odağın şu an sağ ayak parmaklarında olsun. Nefes al, ayak parmaklarını sık. Nefes verirken sağ ayak parmakların gevşiyor. Nefes alırken şimdi sağ ayağını bileğe kadar tamamen sıkarak, hissederek sağ ayak bileğine kadar nefes al. Nefesini verirken sağ ayak bileğinden aşağısını tamamen gevşet. Nefes alırken sağ ayak bileğine kadar sıkarak, hissederek nefes al. Nefesini verirken sağ ayak bileğinden aşağısını tamamen gevşet. Nefes alırken şimdi sağ ayak dizine kadar ayağını sık hisset. Nefesi verirken sağ ayak dizinden aşağısını gevşet. Nefes alırken sağ ayak dizine kadar sıkarak ayaklarını, parmaklarını nefes al. Nefesini verirken sağ ayak dizinden itibaren gevşet. Son kez nefes alırken sağ ayak dizine kadar nefes al. Nefesini verirken sağ ayak dizinden itibaren gevşet. Şimdi nefes alırken sağ ayak parmaklarından sağ kalçana kadar komple ayağını sıkarak nefes al. Nefesini verirken sağ ayağını komple rahat bırak. Nefes alırken ayak parmağından ta sağ bacağının sonuna kadar nefes al. Nefesini verirken sağ bacağını komple gevşet. Nefes alırken sağ ayağını komple bacağını sıkarak nefes al. Nefes verirken sağ bacağını gevşet. Şimdi nefes alırken sol ayak parmaklarını sıkarak nefes al. Verirken şimdi sol ayak parmakların gevşiyor. Şimdi tüm odağın sol ayak parmaklarında olsun. Nefes al. Nefes verirken sol ayak parmakların gevşesin, hisset. Nefes alırken sol ayak parmaklarını hissederek sıkarak hafiften nefes al. Nefesini verirken sol ayak parmaklarını gevşet. Şimdi nefes alırken sol ayak bileğine kadar ayağını sıkarak nefes al. Nefesini verirken sol ayak bileğini tamamen gevşesin. Nefes alırken sol ayak bileğine kadar nefes alıyorsun. Nefesini verirken sol ayak bileğinden aşağısı gevşiyor. Son kez sol ayak bileğine kadar parmaklarını sıkarak nefes al. Verirken sol ayak parmakların bileğin gevşesin.
Nefes alırken şimdi sol dizine kadar hissederek sol dizine kadar bacağını nefes al. Nefesi verirken dizinden aşağısını sol ayağını gevşet. Nefes alırken sol dizine kadar sıkarak nefes al. Nefesini verirken sol dizinden aşağısı gevşiyor. Nefes alırken sol dizine kadar sıkarak nefes al. Nefesini verirken sol dizinden aşağısı gevşesin. Şimdi nefes alırken sol bacağını komple kasıklarına kadar sıkarak nefes al. Nefesi verirken sol bacağını komple rahat bırak, gevşesin. Nefes alırken sol bacağını komple sıkarak nefes al, hisset. Tüm odağın sol bacağında. Nefesini verirken sol bacağın gevşiyor. Nefes alırken sol bacağını komple hissederek nefes al. Nefesi verirken sol bacağını rahat bırak. Nefes alırken şimdi her iki bacağını komple kasıklarına kadar sıkarak nefes al. Nefes verirken her iki bacağını da gevşet. Nefes alırken sol iki bacağını sıkarak nefes al. Nefesi verirken iki bacağını da rahat bırak, gevşesin. Nefes alırken her iki ayağını, bacağını sıkarak nefes al. Nefes verirken bacaklarını rahat bırak. Nefes alırken şimdi kasıklarına doğru kök çakrayı, anüsünü sıkarak nefes al, hisset. Nefesi verirken anüsünü, kasıklarını rahat bırak, nefesini ver. Nefes alırken rahmine doğru anüsünü sıkarak, kasıklarını hissederek nefes al. Nefesini verirken rahmini, anüsünü rahat bırak, gevşesin. Son kez nefes alırken ta kök çakraya, kuyruk sokumuna doğru, anüse doğru nefes al. Nefes verirken gevşe. Nefes alırken şimdi bel kaslarını hafif sıkarak hissederek nefes al. Verirken bel kaslarını gevşet. Nefes alırken şimdi bel kaslarını hissederek beline doğru nefesi yönlendir. Nefesi verirken belin gevşesin, rahatlasın. Nefes alırken bel kaslarını hissederek nefes al. Nefesi verirken belini serbest bırak, gevşesin. Nefes alırken şimdi karın iç organlarına doğru nefes alarak al nefesini. Nefesi verirken karnını gevşet. Nefes alırken karın ve iç organlarını hissederek karnına doğru nefesi yönlendir. Nefesi verirken karnını serbest bırak. Nefes alırken karın bölgeni hissederek iç organlarını nefes al. Nefesini verirken karnın bölgeni tamamen gevşet.
Nefes alırken şimdi sırt kaslarını hissederek nefes al, sık, sık iyicene sırtını. Nefes verirken sırtını olduğun yeri tamamen serbest bırak, gevşesin. Nefes alırken sırt kaslarını tamamen kas, sık hisset. Nefes verirken sırt kaslarını tamamen gevşesin. Nefes alırken sırtına doğru nefes al. Nefes verirken sırtını olduğun yere tamamen bırak, gevşesin. Nefes alırken şimdi omuzlarına doğru nefes al. Nefes verirken omuzlarını serbest bırak. Nefes alırken omuzlarına doğru nefesi yönlendir. Nefesini verirken omuzlarını serbest bırak. Nefes alırken omuzlarına doğru nefesi al. Verirken tamamen rahatlasın omuzların. Nefes alırken şimdi sağ parmaklarını sıkarak bileğine kadar nefes al. Verirken sağ el ve bileğin gevşesin. Nefes alırken sağ el parmaklarını hissederek sıkarak bileğine kadar nefes al. Nefesini verirken parmakların gevşiyor. Nefes alırken sağ el parmaklarını sıkarak nefes al. Verirken sağ el parmakların bileğin gevşesin. Nefes alırken şimdi sağ kolunun tamamen omzuna kadar sık nefes al. Nefesi verirken sağ kolunu tamamen serbest bırak, gevşesin. Nefes alırken sağ kolunu sık nefes al. Nefesi verirken tamamen sağ kolun gevşiyor. Nefes alırken sağ kolunu tamamen hissederek nefes al. Nefes verirken sağ kolunu serbest bırak, gevşesin. Şimdi nefes alırken sol parmaklarını hissederek sol el parmaklarına nefesi yönlendir. Nefes verirken sol el parmakların gevşiyor. Nefes alırken sol el parmaklarını hafif sık hissederek nefes al. Nefesi verirken sol el parmakların gevşiyor. Nefes alırken sol el parmaklarını sıkarak nefes al. Nefesi verirken sol el parmakların gevşiyor. Nefes alırken şimdi sol kolunu tamamen sıkarak hissederek nefes al. Verirken sol kolun tamamen gevşesin. Nefesi şimdi sol koluna tamamen parmağından omzuna kadar yönlendirerek nefes al. Nefesi verirken sol kolun tamamen gevşiyor. Nefes alırken sol kolunu tamamen sık nefes al. Nefesi verirken sol kolun tamamen gevşesin. Nefes alırken şimdi her iki kolunu omuzlarına kadar sık nefes al. Nefesi verince kolları serbest bırak, gevşesin.
Nefes alırken her iki kolunu birden sıkarak nefes al. Nefes verirken kolların tamamen gevşiyor. Nefes alırken her iki kolunu birden hissederek nefesi yönlendir. Nefesi verirken kollarını serbest bırak. Nefes alırken şimdi göğsüne doğru, kalbine doğru nefesi hissederek nefes al. Nefesi verirken kalbinin açıldığını hisset. Nefes alırken şimdi kalbine doğru nefes al, niyetini içinden geçir. Nefesini verirken niyetini Yaradan'a teslim et, gevşe. Nefes alırken kalbine doğru nefes al, nefesini niyetine yönlendir. Nefesi verirken tamamen kendini serbest bırak, niyetin olduğunu bilerek gevşe. Nefes alırken şimdi boğaz bölgeni hissederek boğazına doğru nefesi yönlendir. Nefesi verirken tamamen boğazın, boynun gevşiyor. Nefes alırken boğazına, boynuna doğru nefesi hisset. Verirken boynunu, boğazını gevşetsin, izin ver. Nefes alırken boynuna doğru yönlendir. Nefes verirken boynunu tamamen gevşet. Nefes alırken şimdi yüzünü tamamen sıkarak nefes al. Nefesi verirken yüzünü serbest bırak. Nefes alırken şimdi tüm yüzündeki kasları sıkarak nefesi al. Nefesi verirken yüzünü serbest bırak. Nefes alırken yüzündeki tüm kasları sıkarak nefes al. Nefesini verirken yüz kasların gevşesin. Nefes alırken şimdi nefesi başına doğru, tepe çakrana doğru, kafana doğru hissederek nefes al. Nefesi verirken kafa derin gevşiyor, kafandaki her şey tamamen gidiyor. Nefes alırken nefesi kafatasına doğru, baş bölgene doğru iyicene yönlendir. Nefes verirken kafanı, saçının derisinin gevşediğini hisset. Nefes alırken nefesini baş bölgene, kafana doğru yönlendir. Nefesi verirken tamamen kafanı gevşet. Nefes alırken şimdi ayak parmağından saç dibine kadar nefesini al kocaman. Nefesini verirken tüm bedenin gevşiyor. Nefes alırken şimdi ayak parmağından başına kadar derin, uzun bir nefes al. Verirken tüm bedenini olduğun yere bırak, gevşesin. Tekrar ayak parmağından saç dibine kadar derin bir nefes al, tüm bedeni sık.
Nefesini verirken tüm bedenini serbest bırak, rahatla, gevşe. Şimdi burnundan normal nefes alıp vermeye devam edebilirsin. Şu an tamamen gevşedin. Tekrar niyetini içinden geçirerek nefes al. Nefesini verirken niyetinin gerçekleştiğini bilerek tamamen gevşe. Nefes alırken şimdi kalbinden niyetini geçir, nefes al. Nefesini verirken şimdi niyetinin Yaradan'a teslim edildiğini bilerek tamamen gevşe ve rahatla. Burnundan bağlantılı bir şekilde nefes al ve ver. Tüm bedenin her nefes alıp verdiğinde daha da gevşiyor. Daha da derine iniyorsun, daha da gevşiyorsun, daha da derinleşiyorsun. Her nefeste bulunduğun yere bırak kendini. Sadece nefes alıp verebilirsin. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Senin için her şeyi nefes zaten yapacak, izin ver. Nefes almak kolay ve güvenli. Her nefeste niyetimin gerçekleştiğini bilerek nefes alıyorum. Ve her nefes verdiğimde bedenimin tamamen gevşemesine izin veriyorum. Burundan nefes al, ver. Daha da gevşe, daha da derinleş. Burnundan nefes al ve ver. Sakin, yavaş nefes al ve ver. Kendi evindesin, güvendesin, gevşeyebilirsin. Gevşemek, teslim olmak tamamen güvenli. Niyetimin gerçekleştiğini bilerek tamamen teslim oluyorum ve kendimin gevşemesine izin veriyorum. Burnundan nefes al ve ver. Tüm bedenimin gevşemesine izin veriyorum. Burnundan nefes al ve ver. Şimdi niyetini tekrar içinden geçirerek burnundan nefes al. Ve şimdi niyetin gerçekleştiğini bilerek nefesini rahat bir şekilde ver. Nefesini şimdi normale çevirebilirsin. Bu şekilde istersen uyuyabilirsin. Bugünkü nefes çalışmamızın sonuna geldik. Kendi evindesin, güvendesin, özgürsün. İstediğin gibi yatıp uyuyabilirsin. Bedenin ne zaman kalkmak istiyorsa o zaman kalkmasına izin ver. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Dinlenmek ve gevşemek güvenli. Bedeninin gevşemesine, dinlenmesine izin ver. Hepinize şifa olsun. İyi uykular diliyorum. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.